Evet, sizlerle yeni bir videomla karşı karşıyayım. Uzaylıların atom bombaları tepkileri vardır. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Hiroşima Nagasaki kentine attığı bomba hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Yani uçan daire içerisinde görüntü vermektedirler bana karşı. Bu görüntülere istinaden UFO canlısı Allah kahretsin der gibi hareket etmiştir. Hal ve hareketlerine hayret eden adamındır. Yani sevmeyen adamdır. Yani yaratıktır o. UFO canlısı bile atom bombası atılmasını istemeyen varlıktır. Hatta onlar bile görüntüsünü alan varlıklardır. Gözlemleme ve görüntü çekmelerine istinaden konuşmaktayımdır. Bu videoma baktığınız için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.